Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört Mart referanslarında anatomi sorularına birlikte bakalım. Ben Doktor Özlem. Sınavda gelen soruları teker teker inceleyelim. Musculus pectoralis major'un fonksiyonu hakkında bir soru vardı ki bu konu kitabında tabloyla sizlere verilmişti. Hatta konu kitabımızın videolarında da biz bu kas için ne demiştik? Sarılma, kucaklama hareketini yaptıran kastı. Yani musculus pectoralis major kolun adduksiyon, iç rotasyon ve fleksiyon hareketini yaptırarak kolun antevert olması, yani kolun gövdenin önüne gelmesini sağlıyordu demiştik. Bir diğer soruda uyluk arka grup kaslarının sonlanma yerine ilişkin bir soru klinik soru olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi klinikte de ilk olarak bize verilen sorudaki ifadede düşük ayak bulgusundan bahsediyordu. Düşük ayak bulgusu ne zaman olur? Şimdi tersten gidiyoruz. Düşük ayak bulgusu nervus fibularis communis ya da nervus peroneus communis hasarında oluyor. Peki bu sinir neredeydi? Kollum fibula kırıklarında zedelenen, çünkü fibula boynunu dolanan sinirdi. Peki kollum fibulanın boynunu dolanan bu sinir ne zaman zedelenir? Kollum kırığında zedelenecek. Kollum fibula kırığında zedeleniyorsa burada kası çeken, bu bölgeyi çeken kas hangisiydi? Kemiğin bu bölgesini çeken kas tabii ki kaputuna tutunan, fibulanın kaputuna tutunan bir kas olmalı. O zaman kaput fibulada sonlanan kas kimdi? Kitabımızda vurguladığımız gibi biceps femoris'tir. Yine biz bu soruyu soru kampımızda düşük ayak bulgusu olarak direkt vermiştik ve düşük ayak bulgusunda da yine nervus peroneus communis zedelenmesinden bahsetmiştik. Ve ayrıca soru kitabımızda da kollum fibula kırığı olarak bu sinirin zedelenmesini vurgulamıştık. Ve yine bir üstteki, daha doğrusu birkaç soru üstte de kaput fibulada sonlanan tek kasında, e, kasında musculus biceps femoris olduğunu vurgulamıştık. Konu kitabında vurguladığımız, tablolarla gösterdiğimiz, cevapladığımız bir diğer soru ise bacak arka kompartman sendromunda zedelenen sinir. Uylukta değiliz, dizin altında bacaktaysak arka bölgedeki tüm kasları inerve eden tek bir sinir var arkadaşlar. Yani aslında bacak arka bölgesinde tek bir sinir bulunuyor. Nervus tibialis. Çünkü siyatik sinir ne yapıyordu? Aşağı kadar ilerledikten sonra nervus ischiadicus, tibialis ve peroneus communis olmak üzere iki dalına ayrılıyordu. Peroneus communis ne yaptı? Peroneus profundus adıyla bacağın, bakın dikkat edin, anterolateral bölgesinde Ve peroneus superficialis adıyla bacağın lateral bölgesinde ilerledi. Şıklarda yer, yer alan bu peroneal sinirlerin hiç arkada bulunduğundan bahsettik mi? Hayır. O zaman arka kompartmanda zedelenecek olan nervus tibialis'tir. Peki şıklarda bahsi geçen nervus suralis ve nervus saphenus'tan nerede bahsetmiştik biz? Bunlardan medial malleolün önünden nervus saphenus, arkasından nervus suralis geçiyor diye kemikler bölümünde bahsetmiştik. Ama arka kompartmanda derinde bulunup kasların arasında bacak arka bölge kaslarını kim inerve ediyor olacak o zaman? Tablomuza dönersek nervus tibialis olacak. Arkadaşlar bir de kadın doğuma ait bir soru vardı. Anatomide daha önce konu kitabımızda vurguladığımız bu sorunun cevabı konu kampında ve soru kampında da vurgulanmıştı. Bize soruda diameter diagonalis soruluyordu. Diameter diagonalis neydi? Vajinal yolla ölçülen tek pelvis çapı olup promontorium ve symphysis pubis'in alt kenarı arasında bulunuyordu. Parietal plevranın inervasyonuna ilişkin sorumuzda ise arkadaşlar kitabımızda açıkça belirttiğimiz gibi plevra parietalis'in duyusu periferde interkostal sinirler tarafından alınırken parietal plevranın mediastinal ve diyafragmatik yüzünün inervasyonunu C üç dörtten köken alan nervus phrenicus sağlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu parietal plevra inervasyonuna ilişkin bir soruda soru kampımızda vurgulandı. Bakın yine soru kampımızdaki sorunun şıklarını tane tane açıklarken parietal plevranın arterlerinden, venlerinden bahsettiğimiz gibi burada diyafragmatik kısmının nervus phrenicus, merkezi kısmının nervus phrenicus, periferinin ise nervus intercostalisler tarafından uyarıldığını söyledik. Şimdi sırada Tamer hocamız var. Tamer hocamız size referanslarla ilgili, ilgili bilgi vermeye devam edecek.
Merhaba arkadaşlarım, ben Doktor Tamer. iki bin yirmi dört Mart TUS'unu geride bıraktık. Anatomi ile ilgili referans videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümde sindirim, ürogenital ve nöroanatomi ile ilgili sorulara bakmaya çalışacağız. Nöroanatomiden bir soru. Colliculus facialis ile ilişkili çekirdek sorusu. Normalde biz hep colliculus facialis anlatırken şu cümleyi söyleriz. yedinci kraniyal sinirin lifleri altıncı kraniyal sinir çekirdeğinin etrafından döner. Ve bunun sonucunda colliculus facialis oluşur. Bu sefer çok da güzel kurgulu bir soru geldi. Colliculus facialis ile ilişkili olan çekirdek soruldu. Colliculus facialis'in merkezinde olan çekirdek Nucleus nervi abducentis, yani altıncı kraniyal sinirin motor çekirdeği colliculus facialis'in hemen merkezinde. Şekilde konu kitabının otuz üçüncü sayfasından bir görüntü görüyorsunuz.
Aynı şekilde soru kampının yüz kırk altıncı sorusu. Başka bir seçenek incelenirken, colliculus facialis incelenirken yedi altının etrafında döner şekilde kırmızı kutucukta görüyorsunuz. Nervus facialis'in lifleri nucleus nervi abducens'in etrafından dolanacak. Aynı şekilde fossa rhomboidea'da bulunduğu, yedinin liflerinin altının etrafından döndüğünü konu kampında da anlatmaya çalıştık.
Almış. Colliculus facialis ne? yedinin lifleri altının etrafını dönüyor. Hocam adında facialis var. İşi yapan fasiyal sinir. Buna göre düşünelim. altıncı kraniyal sinirin çekirdeğini ve altıncı kraniyal siniri görüyoruz. yedinin lifleri altının etrafını döndü. Döndükten sonra şu oluşturduğu yapı şurası colliculus facialis. Nerede görürüz bunu? Fossa rhomboidea'da. Fossa rhomboidea ne? Dördüncü ventrikülün tabanı. Görelim.
Bir başka soru korku ile ilişkili merkez sorusu. Aslında soruda travmadan bahsetmiş, fonksiyonel M R'dan bahsetmiş ama olay korku ile ilişkili olması. Şekilde konu kitabının otuz beşinci sayfasını görüyorsunuz. Amigdala için temporal lobun unkus bölümünde bulunduğu ruhsal ve cinsel davranışlardan sorumlu olduğu yazılı. Kluver-Bucy sendromu daha önce maymunlarda tanımlanmış. Amigdala lezyonunda hayvanlar bulduğu her şeyi ağzına götürmeye başlamış. Bulduğu her şeyle seks yapmaya başlamış ve hayvanlarda amnezi görülmüş. Özel sendrom olması sebebiyle de amigdala bizim için önemli. Soru kampında buna benzer bir soru çözdük. Limbik sistemin esas bölümü neresi? Corpus amygdaloideum. Sendromu Kluver-Bucy sendromu. E, tabii ki konu kampında da amigdalanın bademe benzediğini, koronal kesitte nasıl göründüğünü ve lezyonunda neler olduğunu söylemeye çalıştık.
Limbik sistemin esas bölümünü amigdala oluşturur arkadaşlar. Temporal lobun unkusunda buluşur, bulunur ve bizim emosyonel davranışımızdan sorumlu. Amigdalaya hasar verirseniz, ki maymunlarda yapılmış, hiperseksüalite, hiperoralite ve amnezi görülmüş. Hayvan bulduğu her şeyi ağzına götürüyor. Bulduğu her şeyle seks yapmak istiyor. Çünkü emosyonel davranışı bozulmuş. Formasyo hipokampi.
Tentorium cerebelli sorusu. Tentorium cerebelli'nin ortasında venöz bir tromboz görülmüş. Bu hangi sinüsle ilişkili olabilir? Sinüs rectus. Yerini nasıl tanımlarız? Falx cerebri ve tentorium cerebelli'nin kesişme yerinde bulunur. Konu kitabının otuz dokuzuncu sayfasında yer alan bir görüntü. Soru kampında da sinüs rectus'un yerini kırmızı kutucuk içinde bahsetmiştik. Falx cerebri ve tentorium cerebelli'nin birleşme yerinde bulunur. Şekil üzerinden takip edelim. Yukarıdan gördüğümüz sinüs sagittalis superior. Aşağıya doğru sinüs occipitalis'i görüyoruz. Transvers şekilde sinüs transversuslar ilerliyor ve öne doğru giden de sinüs rectus. Bize sorduğu tentorium cerebelli, cerebellumun tentesi, cerebellumun üst kısmında bulunan yapı. Ve yine konu kampımızdan bir görüntü. Cerebellumun hemen üzerinde sinüs rectus yapısını görüyoruz. Tentorium cerebelli, cerebellumun üzerinde bulunan dura mater uzantısı.
Sinus rectus falx cerebri'nin alt kısmında. Falx cerebri ile tentorium cerebelli'nin kesişmesinde. Bunu içselleştirelim. Falx cerebri burası. Tentorium cerebelli de cerebellumun tentesi. İşte ikisinin birleşme yerinde sinus rectus'u görüyoruz.
Medulla spinalis yarı kesisi sorusu otuz bir yaşındaki kadın hasta üzerinden kurgulanmış. Medulla spinalis yarı kesisi Brown-Séquard sendromu. Her sınav için potansiyel soru değeri vardır. Bu sınavda geldi. Şekilde komponentlerini görüyorsunuz konu kitabında. Ancak bunu aslında açıklayıcı bir şekilde soru kampında çözdük. Güzel de bir şeklimiz var bununla ilgili. Brown-Séquard'da ne olur? Brown-Séquard'da lezyon seviyesinde ipsilateral tüm duyuları kaybederiz. Neden? Çünkü duyular arka kökten girip yukarıya doğru yükselmeliydi. Ancak orada hasarlı bir alan var. Duyuları algılayamıyorum. Lezyon seviyesinde aynı yönde alt motor, lezyon seviyesinin altında aynı yönde üst motor nöron hasarı var. Neden böyle oldu? Yukarıdan gelen üst motor nöronu sarıyla görüyoruz. Daha sonra mavi ile birleşecek, alt motor nörona geçecek. Biz T dört seviyesine hasar vermişiz. Üst motor nöron alt motor nörona dönüşememiş. Dolayısıyla burada alt motor nöron hasarı var. Ancak olası bir T dört kesisinde siz T beş seviyesine inip T beş seviyesinde alt motor nöronuyla buluşacak olan üst motor nöronları da kesmiş oluyorsunuz. T dördü kestik. T dörtte T beşe inecek olan üst motor nörona da hasar verdik. Bu yüzden lezyon seviyesinin altında aynı yönde üst motor nöron hasarı oluştu. Lezyon seviyesinin altında aynı yönde proprioception, vibrasyon ve iki nokta ayrım duyularını kaybettik. Çünkü fasciculus ve gracilis arkadan yukarıya doğru uzanacaktı. Lezyon seviyesinin bir seviye altında karşı yönde tek kontralateral olan bu ağrı ısı duyusunu kaybediyoruz. Neden? Çünkü ağrı ısı duyusu girdikten sonra bir seviye yükseliyor. Ondan sonra çapraz yapıyor. Sonra da yükselmeye devam ediyor. Bizim hasar verdiğimiz kısım şu yükselmeye devam eden kısım. O zaman yolu tersine çevirelim. Karşıya geçtik. Kontralateral. Bir seviye aşağıya indik ve ağrı ısı duyusunu taşıdık. Tabii ki bu anlattığımızın aynısını konu kampında da anlatmıştık.
Medulla spinalis'in inen çıkan yollarını biraz öğrenmeye çalıştık. Şimdi Brown-Séquard'da bunu teyit edeceğiz. Bunu özetleyeceğiz. Brown-Séquard sendromunda medulla spinalis'in yarı kesisi durumu var. Yani medulla spinalis'in yarısını kullanamıyorum. Ne olur? Lezyon seviyesinde ipsilateral duyu kaybı olur. Neden? Çünkü aynı seviyeden duyular girip arka kökte yükselecekti. Duyu giremiyor. Medulla spinalis'in yarısı kesilmiş. Dolayısıyla lezyon seviyesinde ipsilateral bütün duyuları kaybediyor. Lezyon seviyesinde aynı yönde alt motor nöron felci. Duralım. Seviyenin altında ipsilateral üst motor nöron. Nasıl oluyor hocam böyle bir şey? İyi takip edelim. Yukarıdan üst motor nöron geldi. Ve alt motor nöronuyla buluştu. Biz bu seviyeye hasar vermiştik. Mavi olan çalışmıyor. Lezyon seviyesinde alt motor nöron felci var. Burada hemfikiriz. Ancak bu seviyeden geçip daha aşağıya gidecek olan üst motor nöronlar da var. Daha alt seviyede alt motor nöronuyla buluşup gitmek istediği yere gidecekti. Yani ben T dörtten kesmişim.
Gideceği yer T beş. Ben T dörtte kesince lezyon seviyesinde ipsilateral alt motor nöron felci gördüm. Ancak T dördü kesince tam olarak şurayı kastediyorum. T beşe gidecek olan üst motor nörona da hasar verdim. Bu yüzden lezyon seviyesinin altında aynı yönde üst motor nöron felci görüyorum. Çünkü T beşin sarısını, üst motorunu kestim. Çok güzel mekanizma. Lezyon seviyesinin altında aynı yönde proprioseptif, vibrasyon, iki nokta ayrım duyusu kaybı. Neden? Çünkü bunlar girecekti. Fasciculus gracilis cuneatus arka kökte yükselecekti. Giremedi, yükselemedi, kaybetti. Lezyon seviyesinin bir seviye altında. Tek kontralateral burası ağrısı. Neden? Ağrısı girdi. Bir seviye yükseldi. Çaprazını yaptı. Yükselmeye devam etti. Ben nereye kestim? Yükselmeye devam etti kısmını kestim. Terse dön. Kontralateral bir seviye aşağıya in. Ağrısıyı kaybet. Brown-Séquard'ı bence sınava yakın son çalıştığınız günlerde mutlaka tekrar edin arkadaşlar. Olay sadece Brown-Séquard'dan soru gelmesi değil, inen çıkan yolların genel mantığına hakim olma üzerine kurulu. Eğer burada bir problem varsa lütfen ilgili yolu tekrar çalışalım. Ondan sonra Brown-Séquard'a yine gelelim.
Karın arka duvarında perforasyon olan hasta mide içeriği ilk önce nereye açılır? Yani soru şuna dönüşüyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi midenin arkasında bulunur? Bursa omentalis midenin arkasında bulunur veya bursa omentalis'in ön duvarını midenin arka yüzü oluşturur. Midenin arka duvarında bir perforasyon olursa mide içeriğinin bursa omentalis'e geçmesini bekliyoruz. Bursa omentalis aynı şekilde her sınav potansiyel soru. Bizim için bilinmesi gereken önemli yapılardan bir tanesi. Soru kampında bursa omentalis'ten bahsederken C seçeneğinde ön duvarını midenin arka yüzü oluşturur. Yanında ünlem de var arkadaşlar. Çünkü bursa omentalis'i tarif etmenin en kolay yolu midenin arkasında pankreasın önündedir demek. Soru bunun üzerine kurgulanmış. Tabii ki konu kampında da transvers bir şekil üzerinden ön duvarında midenin, arka duvarında pankreasın olduğunu bahsettik.
Yemek yedim. Midem büyüdü. Elimle midenin büyümesini hissedebiliyorum. Ancak yediğim yemeğe göre çok da büyümedi. Neden? Çünkü mide biraz da arkaya doğru genişledi. Nasıl başardı bunu? Arkada bir aralık var, bir boşluk var. Bursa omentalis var. Ne o? O bir çıkmaz. Çünkü girdiniz. Biraz sonra girdiğimiz yeri de söyleyeceğiz.
Foramen bursa omentalis seviyesinden geçen transvers bir kesi sorusu. Aslına bakarsanız zor soru tiplerinden bir tanesi. Çünkü herhangi bir yerden geçen transvers bir kesitte hangi yapılar bulunur, hangi yapılar bulunmaz? Bunun için gerçekten iyi bir topografik anatomi bilgisine sahip olmak gerekiyor. Ancak bir önceki soru bursa omentalisken burada çağrışım yapmak biraz daha belki kolay olabilir. Şekil üzerinden takip edelim. Pilordan üzerinden geçen parça, yani transpilorik düzlem bizim için L biri ifade eder arkadaşlar. Biz foramen bursa omentalis'i konuşuyoruz. Buradan alınan bir transvers kesitte hangi yapılar görülür, hangileri görünmez? Seçeneklerde vena porta hepatis var. Vena cava inferior var.
Ligamentum hepatogastricum var. Bir de ligamentum gastrolienale var. Yanlış cevap ise vena mesenterica superior olmalı. Çünkü vena mesenterica superior L iki seviyesinde birleşecek. Pankreasın kollumunun hemen arkasında birleşecek. Vena lienalis ile birleşerek vena porta hepatisi oluşturacak. Soru kampımızdan bir görüntü. İşaretli açıklığın sınırlarını konuştuğumuz, seviyesini konuştuğumuz bir soru. Tabii ki konu kampında işaretli açıklığın sınırları nelerdir? Bu açıklık hangi iki yapıyı birbirine bağlar? Bunlardan bahsetmiştik. Arkadaşlarım bu soru T U S anatominin gidişiyle ilgili bize çok güzel ipuçları veren bir soru. Çünkü soruda kırk yaşında bir erkek hasta üzerinden sphincter uretra externus ve musculus bulbospongiosus'un sinirini soruyor. Aslında anatomide biz şu tip sorulara alışkın değiliz. Hastanın yaşının verildiği, tansiyonunun verildiği, buna göre bizden bilgi istenilen, yorum istenilen sorulara çok alışkın değiliz. Ancak son yıllarda soruların soruluş tarzı veya içerdiği, istediği klinik bilgi bu yöne doğru gidiyor. Şekilde soru kampından bir soru görüyorsunuz arkadaşlar. yüz on dokuzuncu soru. Burada aslında alışılmışın dışında bir klinik anlatıyor bize. elli yaşında bir kadın, gülerken istemsiz idrar kaçırması var, dizürisi yok. Bu durumdan etkilenen kaslar hangi sinirle innerve olur? Açıklamada da sphincter uretra externus'tan, S üç S dört'ten ve nervus pudendus'tan bahsediyoruz. Tam olarak bir U S M L'ye gidiş, o yöne bir bakış sorusu aslında. Biraz daha sphincter uretra externus ve bulbospongiosus'un siniri kim dediğiniz zaman aslında çiğ bir soru oluyor. Ama bunu kliniğe uyarladığınız zaman, ki yapmışlar soruda, nervus pudendus cevabı oldukça şık olmuş arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğüm en güzel anatomi sorularından bir tanesi.
elli yaşında kadın gülerken istemsiz idrar kaçırmış. Dizüri veya aciliyet tariflemiyor. Bu durumdan etkilenen kaslar hangi sinirle innerve olur? Çok güzel, bağlantılı ve zor bir soru aslında. Gülerken istemsiz idrar kaçırmış. Ne olmuş bu? Stres inkontinans olmuş. Bu durumdan etkilenen kaslar da S üç S dört ile innerve olacak arkadaşlar. Çünkü en çok levator ani'yi konuşuyoruz. S üç S dörtten nervus pudendus çıktı. Sphincter uretra externus'u ve pelvik taban kaslarını innerve etti. Bizim hastamızın problemi stres inkontinans, sorunlu olan kas levator ani. Cevapta aradığımız sinir de S üç S dört.
dört tane de klinik referansımız var. Okulomotor sinirin etkilendiği sendromlardan bir tanesi değildir sorusu. Doğru cevabımız Wallenberg olmalı. Çünkü Wallenberg sendromunun diğer adı lateral medüller sendrom. Pika'nın veya arteria vertebralis'in tıkanıklığıyla oluşur. Aslında bulbus seviyesinde etkilenen yapıların olduğu bir lezyon. Dolayısıyla üçüncü kraniyal sinir mezensefalon seviyesinde Wallenberg sendromunda etkilenmesini beklemiyoruz.
Adrenal bezlerle ilgili hangisi yanlıştır sorusu. Yanlış cevapta sağ ve sol adrenal venlerin inferior vena cava'ya döküldüğünden bahsediyor. Sağ alttaki şekle konsantre olalım. Sağ taraf vena cava inferior'a dökülürken sol taraf aynı testiküler vende olduğu gibi vena renalis sinistra'ya dökülüyor. Aslında biz burada soru kampımızda testiküler venler üzerinden bir soru çözmeye çalışıyorduk. Ancak olayı buraya kadar getirip mekanizmayı kurmuşken suprarenal venleri de söylemiştik. Suprarenalis dextra sağdaki büyük olan vene vena cava inferiora, suprarenalis sinistra solda bir vena cava inferior olmadığı için vena cava inferior sağ tarafa doğru yöneldiği için vena renalis sinistra'ya sol böbrek venine dökülecek. Dalağın kanlanması ile ilgili bir soru. Dalağı besleyen arter tabii ki arteria splenica olmalı. Truncus coeliacus'un dalı olacak kendisi. Daha sonra da seçeneklerde ısrarla gastromentalis sinistra lienalis ilişkisinden, gastrica brevis lienalis ilişkisinden bahsetmiş. Anatomi bilgisiyle de yapılacak bir klinik sorusu olmuş. Yanlış cevapta splenik arterin bir varyasyonundan bahsetmiş. Ancak ilk dört seçenek oldukça net. Son olarak da spinal anestezi uygulanırken geçilen yapılarla ilişkili bir soru. Son TUS'ta da benzer bir soru gelmişti arkadaşlar. Biz bunu anlatırken şöyle söylüyoruz. En üstte cildi geçeceğimizi herkes bilir. Aşağıda dura mater ve arachnoid mater var. Dura materle şu cildin altındaki üç tane ligamenti bilmemiz gerekiyor. Sırasıyla bilmemiz gerekiyor çünkü sırasıyla da soruldu. Supraspinale, interspinale, flavum. Soruda hangisini delmeyiz şeklinde sorulmuş. Cevap posterior longitudinal ligament olacak. Ligamentum flavum'a biz burada ayrı bir önem de veriyoruz. Epidural bölge öncesi son geçilen ligament hangisidir? Son karşılaştığımız direnç hangisidir şeklinde yine anatomiyle çözülebilecek bir klinik sorusu. Kapsula internayı besleyen arter için referansım yok arkadaşlar. Sizler için referansları şeffaf bir şekilde açıklamaya çalıştık. Sorulan soruları da genel hatlarıyla hızlı bir şekilde çözmeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Son olarak sınavın gidişiyle ilgili kişisel yorumum şu şekilde. Bütün branşlarda olduğu gibi anatomide de artık gidiş kliniğe yönelik. Bu durum bir vaka sorusu üzerinden kurgulanmasa da bir kelimeyle bir cümleyle bize bir klinik anlatılıyor ve ona göre bir cevap isteniyor. Anatomiye bakışımızın artık bu yönde değişmesi gerekiyor. Biz de kendimizi bu yönde güncelleyip hazırlığımızı buna göre yapacağız. Herkese geçmiş olsun. Umarım herkes istediği, beklediği, kendisi için en hayırlı olan sonucu almıştır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.